Merhabalar efendim. Ben Ali Yakut'tan danışmanınız Buse Tokgöz. Bugün sizler için gayrimenkul sektörü ve bankacılık sektörü arasındaki dinamik ilişkileri ele alacağız. Malumunuz gayrimenkul sektörü gerek ülkemizde gerek yurt dışında hem bireysel hem kurumsal yatırımcılar için önemli bir cazibe merkezi olmayı sürdürürken bankacılık sektörü de bu büyümeye finansman ve kredi imkanlarıyla katkı sağlıyor. Bu bağlamda sektörlerin birbirlerine olan etkilerini, karşılaştıkları zorlukları, geleceğe yönelik fırsatları değerlendirmek üzere saygıdeğer konuğumuz Mehmet Bey ile bir aradayız. Öncelikle sizi burada ağırlamak bizim için büyük bir mutluluk. Bizi kırmayıp zaman ayırdığınız için şahsım ve çalışma arkadaşlarım adına teşekkürlerimi sunmak isterim. Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben de teşekkür ettim.
Mehmet Bey, bize ve izleyicilerimize kendinizden bahseder misiniz?
20 yıl bankacılık sektöründe yöneticilik yaptım. Bu çalışma iş hayatı. Diğer taraftan da iki tane yüksek lisans, bir de doktora akademik kariyer olarak.
Teşekkür ederiz. İzin verirseniz ilk sorumuzla başlamak isterim.
Tabii buyurun.
Mehmet Bey, TÜİK'in istatistiklerini baz aldığımızda son 5 yıl içinde ipotekli satışlarda bir düşüş gözüküyor. Bu verilere göre konut piyasasını bizler için değerlendirebilir misiniz? 2025 yılı için konut satışlarındaki öngörüleriniz nelerdir?
Öncelikle önceki yılların durumuna bir göz atalım. Önceki yıllarda sizin dediğiniz yani düşüşün başlama tarihi korona ile beraber oldu. Daha sonra ülkemizde işte yaşanan deprem felaketiyle satışlarda düşüş yaşanmış. Bu neye yol açmıştı? Enflasyona ve fiyatların yükselmesi nedeniyle. Düşüşün nedeni bu.
Burada araya giriyorum Mehmet Bey. Konut üretimini etkileyen malzeme ve işçilik maliyetlerindeki artış da sizce konut piyasasını nasıl etkiler?
Buyurun. İnşaat sektörü veya konut sektörü ülkemizde gayri safi milli hasılanın aşağı yukarı %30 ile 35'ine tekabül etmektedir. Yani burada doğrudan ilgisi olduğu görülüyor. Bakanlığımız açıkladı. Yine bu bakanlığın verilerine göre 6 milyon iş gücü bu sektörde istihdam edilmektedir. Direkt 2 milyon ama sanayi, efendim, ticaret, hizmetler bunların toplamında, inşaat toplamında 6 milyon, 15 milyon kişi burada istihdam ediliyor. 6 milyonu bununla doğrudan ilgili. İnşaat sektöründe de 2 milyona yakın iş gücü istihdam ediliyor. Şimdi bunun analiz edebilmek için burada temel kural şudur. Arz ve talebine bakacağız. Konut piyasasını oluşturan arz fonksiyonuyla talep fonksiyonunun fiyat mekanizmasıyla birlikte oluşan bu piyasayı incelememiz gerekiyor. Şimdi burada arzı, konut piyasasında arzı ne oluşturuyor? Hepimizin bildiği gibi arz öncelikle konutların stoğuna bakmamız lazım. Ne olmuş konut? Stoktaki şöyle söylüyorlar efendim, üretilmiyor, arz az. Öyle değil. 4-5 yıldır konut satışlarında sürekli düşüş olmuş.
Peki ne oldu oradaki o kısım? O kısım stoklara yansıdı. Demek ki bizim arzda aslında bir problemimiz yok. Stok nereden oluşuyor? İkinci kısmı da üretimden oluşuyor. Bu konut üretimindeki durum da şu. İşte üretimi yapan kim var? Müteahhitler yapıyor. Efendim kooperatifler yapıyor. Ne yapıyor? Arzı oluşturuyorlar. Burada bizim en çok bizi ilgilendiren konu hangisi? Müteahhitlerin yaptığı konutlar, sıfır konutlar. Yani birincisi konut stoğumuz, ikinciye geldik ne? Konut üretimimiz. Şimdi konut üretiminde de şu acabalar var. Müteahhit diyor ki projesini oluşturdu, yaptı, hazırladı ve satışa sunacak. Maliyetten bağımsız olarak diyor ki satabilir miyim? Alıcı taraf da diyor ki müteahhit yapar mı, kaçar mı? Onda acaba da bu. Konut arz ve talep piyasasındaki sorun buymuş yani. Şimdi geldik konut piyasasının talebine. Bizim hareketli olduğumuz grup şu, orta gelir grubu. Genelde 2 milyonla 8-10 milyon arasındaki konutların alım satımında daha çok bu orta gelir grubu önemli. Peki bu orta gelir grubunda demin diyorsunuz sürekli düşme olmuş ya, talep azalması meydana gelmiş.
Evet.
2020 yılından sonra dediğimiz, yani biz tam ekonomide dere suyu geçerken su bizim de omuzumuzu aşmış, o tarafı geçmişiz. Tam dizlerimizin altına gelirken tekrar sel gelmiş. Ne olmuş? Korona olmuş, deprem olmuş. Bu da ekonomiyi etkilemiş, enflasyonu yükseltmiş ve konutlarda ani fiyat yükselişi olmuş. Bu orta grubun talebi ne oldu? Azaldı. Konut arz ve talebinde fiyatı belirleyen rant teorisidir. Yani rant değeridir. Şimdi okuldayken David Ricardo'nun rant teorisi vardı da bunu anlamakta çok zorlanıyordum. Bugün bunları daha iyi anlıyorum, görüyorum yani. Bir konut piyasasında arz ve talep maliyetlere göre belirlenmiyor. Ranta göre belirleniyor. Şimdi A ve B semtinde aynı fiyata, yani diyelim ki 2 milyona bir konut satın alınmış olsun. 2 yıl sonra bakıyorsun ki A bölgesinde, semtinde o konut 3 milyon olmuş, B semtinde aynı konut 4 milyon olmuş. Bu ne demektir? İşte bu rant değerinden dolayı oradaki konutun fiyatı değişik olmuş. Ya da daha basitse bir cephesi eğer denize bakıyorsa, arka cephe doğaya bakıyorsa arka cephe 3 milyon, ön cephe 3,5-4 milyondan satılıyor. Bu neden kaynaklanıyor?
Rant.
Yine ranttan. Demek ki arzı ve talebi ve fiyatı oluşturan etkenlerden en büyüğü rant değeridir. Evet, talep fonksiyonunu oluşturan etmenlerin ikincisi de yüksek faiz. Üçüncüsü de BDDK'nın 2023 Ağustos'unda yaptığı düzenleme. Bu düzenlemeyle konut kredilerindeki neredeyse konut kredilerine şöyle bir çizgi çekmiş oldu. Bu da çok önemli bir düşüşe neden oldu. Yani insanlar konut kredisinin, bak demin faizlerinin yüksek olduğunu söyledik.
Evet.
İkincisinde de bu konut kredileri limitlerini sınırladığı için insanlar istenilen düzeyde kredi alıp konut talebinde bulunamadılar.
Efendim, vatandaşın en çok merak ettiği konu faizler. Faizler düşer mi? Bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Yüksek faiz düşer mi sorusuna en çok vatandaş tarafından merak edilen konuya da devletin uyguladığı sıkı para politikası ve yüksek faiz nedeniyle istenilen düzeye düşmez.
Evet.
Yani düşüş olacak ama bizim beklediğimiz piyasayı hareketlendirecek bir düşüş olmaz. Diğer taraftan müdahale edildi, düşüş yaşandı. Bu sefer siz eğer faizleri suni olarak düşürürseniz konut fiyatları hemen yükselecek. Diğer taraftan faizler yüksekse konut fiyatları reel olarak düşüş devam edecek. Yani bizim dediğimiz bu faizler de bir yatırım aracı olmaktan çıkması gerekiyor ki konut piyasasını hareketlendire. Öyleyse demek talebi oluşturan faktörlerden en büyüğü de bu faizlerin bir yatırım aracı olması. Diğer taraftan neden faizler istenilen seviyeye düşmez? Düşer ama yani devletin enflasyon %21'e çekme durumu var. O oraya kadar belki düşmeyebilir ama 25-30 aralığında olabileceğini düşünüyorum. Bu da aylık faiz oranların konut kredilerine yansıyan 1,5'un altında olacak ki bir hareketlenme olar. Yani demin dediğim sanal faizlerin düşüşü veya yükselişi istediğimiz sonucu bize vermez. Enflasyonla birlikte faizleri düşürebilirsek bize istenilen sonucu verir. Ülkemizin coğrafi yapısından kaynaklanan sorunlarımız var. Bizim iç sorunlarımız var. Terör sorunu örnek verebilecek. Bir de dış sorunlarımız var. Acaba dışarıda ne olur? Suriye'nin bugünkü durumunu biliyorsunuz. Efendim adalarla ilgili Yunanistan'ın durumunu biliyorsunuz. O zaman acaba bu sorunlar bizim içerideki ekonomimizi nasıl etkiler?
Doğru.
Yani bu faizlerin düşmesine sebep olacak nasıl bir ortam olur? Dolayısıyla ben 2025 yılında da konut piyasasının devam edebileceğini, belki son çeyreğinde bir hareketlenme olabileceğini görebiliyorum. 2027 yılının belki ikinci yarısında faizler istenilen düzeye gelirse konut piyasasındaki o düşüş devam etmez, yeniden hareketlenir diye düşünüyorum.
Sayın Bakanımızın açıkladığı İlk Evim projesiyle ilgili bizlere biraz detay verebilir misiniz?
Şimdi burada aslında faizlerle herhangi bir şey söylemedi. Daha önceki sorunuza cevap olarak eğer faizleri sanal olarak düşürür veya yükseltirse konut piyasasında nasıl bir etki yaptığını söyledim. Bu daha çok ben şunu anladım. Yani ilk evim konut projesi şeklinde anladım.
Çalışması, evet.
Diğer taraftan bu henüz bir tasarı olduğu için bilemiyoruz.
içeriğini. Ama onu da çok sınırlı bir şekilde olacağı için çok fazla bir etki yapacağını düşünmüyorum. Sonuç olarak enflasyon eğer kalıcı olarak düşürülürse, ikincisi de BDDK'nın şu yaptığı düzenlemeler var ya, o düzenlemeleri gevşetirse o zaman konut piyasasında bir hareketlenme olabileceğini düşünüyorum. Saygılar sunuyorum.
Bilgilendirici ve değerli paylaşımlarınız için teşekkür ederiz. Bugün normal satış ve ipotekli satış istatistiklerini, bu istatistiklerin nedenlerini, konut kredisi hakkında sizlerden gelen soruların cevaplarını, faizler hakkında öngörüleri ve İlk Evim kampanyası gibi devlet destekli fırsatlardan bahsettik. Kısaca özetleyecek olursak 2025 yılında konut fiyatlarının uygun olduğunu görüyoruz. Faizler düştükçe konut fiyatlarında artış bekleniyor. Konut almak için doğru bir zaman olduğunu düşünüyoruz. Hepimizin konut piyasasına olan ilgisi ve yatırımlarımızın sürdürülebilirliği adına umut verici bir yıl olmasını temenni eder. Bu ve buna benzer bilgi videoları için bizi takip etmenizi tavsiye ederiz.